Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte craftrise adamları
Fırın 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 fırın.
bekle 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 dur. Adamları yok ediyoruz serisinin 7 8. bölümü olarak arkadaşlar. 8. bölümüyle beraberiz. Yanımda Niting var.
Biraz biraz demir Niting diyor ki yatak kaplamam lazım.
Al. 8 tane. Yeter mi?
Niting diyor ki
Kuzey.
Kıvanç eşittir adam.
Kuzey diyorum. Sana şey isminle hitap edebilir miyim?
Tabii.
Tamam. Arkadaşlar benim 6 ay sınıfımdan arkadaşım Arda var yanımda. Videoya konuk olacak.
6 ay mı? Söylüyor arkadaşlar.
6 ay yalan at. Sen de yalan atma.
6 ay daha 6 ay değil.
5 ay.
İlk başta 5'ti.
Bekle.
Sonradan şimdi 6'ya geçiş yapılıyor.
Evet.
Tam olarak doğru değil.
Tam olarak değil arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir YouTuber'ın pegini kullanıyorum.
Yoksa
Bu pegi de beleşe veririm size. Adam gibi adam bende.
ben hangi peki kullandığımı bilmiyorum.
Sen pek kullanıyor musun?
Adını bilmiyorum. Evet sen verdin hatta.
Kendi pegimdir o. Verdiğim.
Galiba. Kalpler mavi.
Ama benim peg o zaman. Arkadaşlar bu arada kendi pegimi 20 abonede paylaşacağım. Hayır.
Şu an kaç abonesin?
15 falandır.
Oo benim eski kanalım senden daha çok. Senin max izlenmen kaç?
Max 200 falan.
Oy çokmuş. Benimki 180'di.
Oğlum eski kanalım 100 aboneydi. Sen ne anlatıyorsun?
Oy ben 30 aboneyle 180 izlenme mi ne yapmıştım?
Ben ASMR'la bu arada şey o kadar yaptım. İzlenmeyi. ASMR videolarıyla.
30 Yok ben tüplü televizyon söktüm.
Hayır diyorum ki izlenmeyi 200 izlenme diyorum ki ASMR'la yaptım diyorum.
Dandik kaytırık kuyturuk kötü bir videoydu. Kaliteli bir videoda telefon söksem, kaliteli bir şekilde telefon söksem 300 izlenme belki yapardım. Bir de düşün 30 abone.
Evet anladık.
Düşük abone de.
Arda kesinlikle şov yapmıyorsun kanka.
Ama cidden yok yok aga bu adamları anlayamıyorum ya. Bu izleyici kitlesi sana da bir garip gelmiyor mu?
Ne geliyor kanka boş ver ya. Ben akışına saldım. Bu arada arkadaşlar
Çok garip. İzleyici kitleleri çok garip.
Arda ile video gelir ama arkadaşlar kesinlikle Arda diyor ki ben kesinlikle kanal açmam diyor.
Açmam.
Anca ortak kanal diyor.
Ama o ortaklık var bende.
Ortak kanal diyor. Bekle.
Ortaklık olur.
Ya niye beklemiyorsun Arda?
Ah pardon.
Orta yol çekiyorum ben.
Arkadaşlar eğer ki böyle videonun gelmesi için 100 kaç, hem abone olup like atmayı unutmayın. 100 RC'lik çekiliş var bu arada arkadaşlar. 11 Ağustos'ta açıklanacak. Saat 1 gibi açıklanır.
Merhaba.
Aha. Davetsiz misafir video ortasında geldi. Şok şok şok.
Davetsiz misafir neden acaba şeyde geliyor videodayken?
Flash flash flash.
Allah Allah.
Allah Allah.
Video mu çekiyorum?
Kesinlikle.
Evet, video çekiyorum.
Tabii.
Şu an videodayım.
Videodayız.
Valla.
Valla.
Geleyim mi?
Videodayım şu an.
Ha, geleyim mi videoya?
Craftrise yalnız.
Tamam.
Hayır ya. Anasını satayım.
Gelmeyeyim mi?
Turuncularla her an düşman olabiliriz.
Ben çok ciddi. O yüzden Arda ne dediğini bilmiyor galiba.
Bir tarafı elmas sandım. Oraya direkt yol çektim.
Boş orası Arda'cığım. Biraz craftrise oynamayı öğren lütfen.
Boşmuş elmas sandım.
Gerçi sen benim gibi her gün Craft Rise'a girmiyorsun ki.
Aha. Evet. Ben de zaten uzun zamandır girmiyordum. Evet, tamam daha. Yeter.
Arda demir kılıç vereceğim sana Arda.
Yok verme. Çöp olur.
Verdim.
Oha oha.
Bet gittim bet.
Elmas kılıç.
Lan elmas attın.
Ver, ver. O benim. Yanlışlıkla.
Elmas senin.
Benim aga. Oyun attı yanlışlıkla ya.
Demiri at.
Deli etti.
Taşı ver. Heh tamam. Yaptım. Taş kılıç.
Deli gibi her şeyi aldım.
Sadece taş kılıcını aldım.
Tamam.
Elması ay diğerini sakladım.
Ya şöyle.
Diğerini kaldırdım. İnşallah.
Odun vereyim sana. Odun. Al.
Evet mesela.
Al odun. Arkadaşlar bu arada
Yok gerek yok oduna.
hayır. Düşüyordum.
Patlamayan cam 8 tane lazım.
Aga turuncular şu an VS'de griyle. Aha gitti. Bazı
Bulaşma.
Şu an videodasınız.
Evet.
O 16 tane tahta.
Durdurdunuz mu?
Ne?
Turuncuya bulaşma demedim mi?
Durdurdunuz mu?
Ne?
Burayı yok edeceğiniz mi? Edeceğiniz mi burayı?
Evet.
Tamam. O zaman ben çıkayım. Hoşunuza gidiyorsunuz.
Videoyu bir konuk daha alalım mı? Videoyu bir konuk daha alayım mı? Alalım mı?
Olur. Kanal etiketlerim var.
Tamam. Şey de gelsin. Şu an ya dur.
Arkadaşlar şimdi davetsiz misafir geldi. Yama Edit. Kendisi.
Davetsiz misafirimizi videoya davet ediyoruz.
Ya söyleme.
Kendisi Yama Edit arkadaşlar.
Ya söyleme söyleme.
Olsun o.
Arkadaşlar adını söylemeyeceğiz. Adını söylemeyeceğiz.
Abi söyleme. O.
Adını da
Gerçek adı söylemiyorum.
bir de adını söylüyormuşuz yanlışlıkla biri. O sırada
Aga ben yanlışlıkla söyleyemem çünkü adını unuttum çocuğun.
ben unutmadım vallahi, aklımda hala şu an. Arda.
Ben hep unutuyorum.
Al Arda. Bazı şeyler attım sana.
Paltamayan cam.
Aga videoyu birazdan bitiririm bu arada.
Kaçıncı dakikasınız? Kaçıncı dakikasınız?
Al.
Algide bum bum mod açmayan camla kaplıyorum beni şu an.
Hayır.
Ne launcher indirilmedi.
Ya.
Tekrar deneyin diyor. Şey bir dakika zil çal.
Hı.
Video şu an boşuna akıyor zamanla.
Niye?
Niye olacak oğlum? Bence. Neden akar?
Hey. Geldim.
Tamam. Ateş topu lazım acil.
Ne? Craftrise'e girmiyor.
Craftrise. Gireceksen gir.
Girmiyor. Şu an girmeye çalışıyorum.
Davetsiz misafirimiz girmezse ya da girecek. Gri şu an turuncunun yatağını kırdı ve turuncu bir kişi. Ve ben de TNT jump'la basacağım karşıyı.
Sen diyeceğim yapabiliyor musun?
Evet. Ben yapamıyorum.
Ben
Hayır.
Evet.
şey, arada bir şey yapabiliyorum ben. Ateş topu jump yapabiliyorum ben.
Ben bir iş yapıyorum kardeşim. Sen ne anlatıyorsun?
Ama o zor yani ya.
Ben
Çok.
Öyle korkarsan tabii ölürsün.
Ya yeter girmiyor herhalde. Neyse ben sana konuşmada kalayım.
Direkt gelirsin.
Oynamayayım ben.
Hamu da hamu hamu don hamu da hamimi.
İstiyorsanız yayın açın.
Hamu da hamu hamu bu hamu da hambibi. Aga bu arada 10 dakikalık video açmam ben bu arada. Ve şu an 8'i 43 geçiyor. Burada kapanışı yapalım.
Tamam hadi.
Yok yok, maç bir bitsin.
Kanka 10 dakika kayıt süresi var bunun. Çektiğim şeyi.
Aga turuncuyu kesmeliyiz.
Çok 10 dakikadan fazla olur.
Tamam, senin için keseceğim ulan.
İzlemez kimse.
2 dakika içinde kesmem lazım çünkü 1 dakika kaldı. Arkadaşlar sizin için şu an videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Turuncuyu edeceğim.
Video yetiştiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar video
Arkadaşlar bak.
<laughs> Ne alaka?
yetiştiriyoruz.
Arkadaşlar.
Emeğe saygı.
Abimiz bizim için videoya uğraşıyor.
Like atın bakın.
Şuna bir like atın.
Bakın.
Like olsun.
Like atmayan, like atmayan.
Like atarsanız yüzü bile. Like atmayan
Arkadaşlar videoyu bitireceğim birazdan hemen. Hayır.
Like atmayan toptur.
Arda videoyu bitiriyorum gel.
Ya bakın video bitiyor hadi.
Videoyu bitiriyorum Arda.
Bitir.
Acil gelmen lazım bize.
Tamam, bende de 6 tane elmas var.
Gel burada. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Hadi bitir.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Arkada arka plan, arka plan. Uy.